İstanbul, Antalya, Zonguldak, Elazığ, Gaziantep, İzmir, Erzurum, Bolu, Manisa, Konya, Diyarbakır, Kırşehir, Denizli, Kahramanmaraş, İstanbul, Antalya, Zonguldak, Elazığ, Gaziantep, İzmir, Erzurum, Bolu, Manisa, Konya, Diyarbakır, Kırşehir, Denizli, Kahramanmaraş, Mardin, Yozgat, Eskişehir, Erzincan, Edirne, Kars, Sinop, Hatay. Aziz milletim, şehir şehir, sokak sokak, ev ev Türkiye. Ülkemin dört bir yanı, ülkemin bütün insanı, bugünleri sağlık içinde geride bırakma mücadelesini veren seksen üç milyon. Bir virüs dünyayı tehdit ediyor.